Ankara'nın Çankaya ilçesi susuz kaldı. Çankaya ilçesi Umut Mahallesi, Yavuzevler Sokak ile Akhisar Sokak köşesi, 900'lük içme suyu hattı arızası sebebiyle plansız su kesintisi yapıldı. 15 Ağustos'u 16 Ağustos'a bağlayan gece yarısı meydana gelen arıza gece boyunca giderilemedi. Ankara Büyükşehir Belediyesi arızanın giderildiğini ancak öğle saatlerinde duyurabildi. Ancak yüksek kesimlere suyun gelmesinin 3 ila 4 saati bulabileceğini duyurdu. "Sabır ve anlayışınız için teşekkür eder, vermiş olduğumuz rahatsızlıktan dolayı özür dileriz" dedi. Arıza meydana gelen ve susuz kalan Çankaya bölgesindeki bazı mahalleler şöyle sıralandı: Ayrancı, Barbaros, Umut, Esat, Gazi Osman Paşa, Bayraktar, Küçük Esat, Muhsin Ertuğrul, Aziziye, Metin Akkuş, Murat, Remzi Oğuz Arık, Seyranbağları, Boztepe, Tınaztepe, Zafertepe mahalleleri, Harbiye, Cevizlidere, Aşağı Öveçler, Aşıkpaşa, Şehit Cengiz Karaca, Yıldızevler, Birlik, Kırkkonaklar, Güvenevler, Aydınlar, Doğuş, Sancak, Sokullu Paşa, Bayraktar, Göktürk, Bağcılar, Huzur, Oğuzlar, Aziziye, İlkbahar, Naci Çakır, Gökkuşağı, Kazım Özalp, Öveçler, Temiz, 100. Yıl, Şehit Cevdet Özdemir, Karapınar, Mürsel Uluç, Ata, Ehli Beyt, Keklikpınarı, Akpınar, Metin Akkuş, İlker, Öveçler, Yukarı Öveçler, Aşağı Öveçler ve Orhan Mahallesi.
Redaktörhaber.com.